Hayırlı günler arkadaşlar. Selamun aleyküm. Yine güzel bir havadan sizlere hayırlı günler. Ee, saat bir, iki, iki var. Çocuklar kahvaltı masasına geçmişken dedim ben de dedim bir ortalığı toparlayayım dedim. Çok komik bir şey göstereceğim. Ellere çorapları giydim. Ağızda iki tane e, şey var. Maske. Bir de ıslak mendil koydum iç kısmına. Kaynanam yatağı böyle yapardı ama daha derli toplu yapardı. Yatağına, çatısına, bodrumuna çok temiz. Yani ondan sonra vallahi kendime gelince çocukların nevresimlerini çırpacağım. İşte tek kişilik nevresim çok az. Ee, kendi çarşafımı işte şeyimle de değiştirdim. Sadece çarşafı değiştirdim. Ondan şimdi çocukların odasına geçeceğim. Bunları kaldıracağım arkadaşlar. Yine bir mutfak günlüğünden arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Nasıl olmuyor? Şöyle olmuyor. Hani diyorum tek ben olsam bir iş yapmam, güç yapmam. Ay çok kötü çıktım herhalde. Ondan sonra iş yapmam, güç yapmam. Otururum veyahut yapsam bile sıkıntı olmaz. Sağ olsun Merve hazırladı. Yani bu hastalık var ya, e, biraz da nezle de grip de olmuşum. Bir de üç kat zor nefes alıyorum. Demin çorap vardı mutfakta yaş olacak diye çıkarttım önümden. Yani hem hijyeni zor, her şeyi zor bu hastalığın arkadaşlar. Allah'ım kurtulana yardım etsin. Yemek yapacağım arkadaşlar. Yarın da evi süpürüp silin. Ben süpürürüm. Merve de siler. Ne yapayım arkadaşlar? Elimi kolonyaladım. Ha, kolonyanın ağzı bile açık kalmış. Hani bir e, televizyonda bir şey vardı ya. Kolonya alıyorum, kolonya alıyorum diyor e, kadının adamın biri her, her, her neyse. Bu sefer kolonya şişesi kötü oldu, e, kirlendi diye sirkeyle yapıyorum diyor. Sirke şey oldu diye kolonyayla yapıyorum diyor. Yani kafayı yemek üzeresin. Bir de dediğim gibi bak elimi elimi ağzıma götüremiyorum. Ee, Çok zor, zor, zor. Zor arkadaşlar. Hijyeni çok zor. Bir de vebal de almak istemiyorsun. Şöyle de çevireyim arkadaşlar. Gördünüz. Bezelye yapacağım. Ee, geçen de kıyma atmıştı ya köfte. Onları yoğuracağım arkadaşlar. Ufacık ufacık e, yuvarlayacağım. Şey yapacağım. E, bezelyenin içine atacağım. Bezelyeyi pişirdikten sonra. Bir de yanına makarna yapacağım. Yani şimdi mesela bunu elliyorsun, insanın içine şey oluyor. Ay görüntüm nasıl ya? <laughs> Şunu her e, insanlar e, çok sevdiği şeyden sınanırmış arkadaşlar. Kamera aşağıda olduğu için benim ürküyorum. Atıştırmayı çok seviyordum ya. Al sana atıştırma. Elini ağzına götüremiyorsun. Yüzüne süremiyorsun. Al sana atıştırma. Şimdi bunlar tabakta kalır mı ya? Böyle ne derler ya, iyi gündeyken kötü gün olmadan iyi günün kıymetini bileceğim derler ya. Bu laf çok doğru arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bunu böyle buraya koyayım. Şekerimiz, tuzumun yeri de burası arkadaşlar. Ben de yumurta dedim, haşla dedim. Yumurta haşlamış. Ayrı ayrı abisine tabağa koymuş, sağ olsun benim yavrum. Kaşık bile elime yapışıyor. Hayırlısıyla cümlemizin içinde de bize Allah atlatmamızı nasip etsin arkadaşlar. Yine <laughs> diyorum. <laughs> Biraz çamaşır suyu. Çamaşır suyuyla diyorum ya, kardeş olduk. Ya eskiden de kullanıyorduk da. Bu kadar değil. Arkadaşlar.
Eskiden de diyorum kullanıyorduk da bu kadar değil. Yasin. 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 Yengenin suyu bitmiş yavrum. Olmazsa kapısının ağzına koy da. Ba- Bak çeşme suyu da içmiyor. Akşamdan beri suyumuz yok dedi ha. E, bize de yok da azıcık dibinde var. A- aşağıdan getir de. Olmazsa aşağıdan getirirken de eldivenle şey yap yavrum. Bilmiyorum. Bak bir şey olmaz deme. Ellerini gelince hemen yıka. Arkadaşlar bir şey olmaz diye diye. İlk, tamam ben bir şey olmaz diye hiç böyle şey yapmadım hani. E, önemsiz davranmadım da. Yine biraz gevşeklik oluyordu. Ay ne diyeyim arkadaşlar. Zor işler. Ya bir de rahat insan değilim. Bu huyumu hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum bu huyumu arkadaşlar. Bir insan rahat olmaz mı ya? Bir insan rahat olmaz mı? Yok. Yat git odanda. Kendi kendime kızıyorum. Şimdi en önemlisi arkadaşlar. He? Tamam. Olmazsa yavrum. Sen ara söyle, benim telefonda şey bitmiş. Dakika. Dakika da bitmiş. Şöyle koyayım arkadaşlar. Mutfakta çareler tükenmez derler ya. Oo, fıstık gibi oldu vallahi. Şimdi arkadaşlar bunlar benim şeyim. O içeriden getirdikleri. Evet, el gitti şimdi. Şimdi el gitti yani. Pislendi. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bir çözüm. Heh. Tamam. Çözümü de arkadaşlar ilkten bir elimizi kurtaralım. Görebiliyor musunuz? Elimi temizledim çamaşır suyuyla. Sizi şöyle alayım. Şu bardakları çekeyim.
Elim temizken. Ay arkadaşlar var ya, kafayı yemeden kafayı yemeden bir atlatsaydık. Yani temizlikten kafayı yiyeceğiz. Sırf çamaşır suyu yaptım. Bu elbisenin de kolu kısa ya arkadaşlar. Bu şuraya kadar gelmiyor. Hiç sevmediğim işler. Bunları arkadaşlar yine içime sinmesin. Yere koyacağım. Bunu da yere koyacağım. Arkadaşlar ben bezelyeyi koydum. Bunun üstüne şimdi kettle'da su kaynatıyorum. Bir yani hamsi kokusu gidecek böyle şeyin, bezelyenin. Ondan sonra da e, soğanı domatesiyle e, şeyde bastıracağım. Makarnayı koydum arkadaşlar. Emir bunu seviyor. Çubuk makarnası var bende. Yapmadım. Yemeğimin harcını da böyle koydum.
Şunu ufaklayacağım. Bunu da işte kaynar suya koydum arkadaşlar. Ee, biraz durdu, süzdüm. Şey yapacağız. Hmm. Ee, onlar piştikten sonra içine atacağım. Gel bakayım. Gel bir söyle bakayım.
Sıkıldım.
Neren sıkıldı?
Bu ya.
<laughs> Rabia değil, sıkıldı. Sıkılmanın anlamını bilmiyor ki. Poposunu gösteriyor. Neren sıkıldı yavrum? Ana. Şey neren sıkılır biliyor musun? Kendin sıkılırsın, kafan sıkılır. Canın sıkılır yavrum. Çocuğa ben şey yaptım, sıkıldın mı yavrum dedim. O da bilmiyor, sıkıldım <laughs> diyor. Öyleyim, öyleyim, öyleyim. <clears throat> Bol bol turşu çıkardık arkadaşlar. Rabia da şey yaptı. Ee, tu, aman salata yap dedi. Ondan sonra makarnamız bezelye anca pişti. Ne zormuş şeyle eldivenle iş yapmak. Ay ne bileyim bilmiyorum vallahi, hayırlısıyla. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hasta olunca alışveriş de sebze, meyve oluyor. Yeşil elma, mandalina, bunlar hep silinecek arkadaşlar. Eldiven, maske almış da maske yani çok az alınmış. Böyle bir saklama kabı. Bunlar hep yıkanacak. Bu silinecek, bu buzluğa konulacak. Arkadaşlar bu çoko krema alınmış. Nar, salatalık. Bunlar çok güzel. Yani ya salatalığı gibi aynı. Böyle de mandalina ince kabuklusundan. Şöyle yağ almıştı. İki tane daha vardı. Onu ikisini Rabia'ya verdim. Salam kedimizin. Bu da sucuğumuz. Bir de pastırma almış arkadaşlar. Yemeklerimizi yedik. Nasıl göstereyim? Kendimi göstereyim. Odasına geldim. Şöyle bir açayım, göstereyim. Market. Bugün açılışını göstermedim. Manavını topluyor. Sebze yerlerini topluyor. Bir de akşam vakti böyle. Yok arkadaşlar. Bize dinlenme yok. Dinlenme yok derken, dinlenme yok derken kendimiz yapıyoruz. Rahat insan değiliz. Yoksa yavrum Allah razı olsun. Merve sabah kahvaltısını hazırlıyor. Ortalığı bildiği kadar toparlıyor. Ama benim içim rahat etmiyor. Anca ölürsek herhalde rahat edeceğiz. Yoksa çok çok huyum çok kötü arkadaşlar. Sakın benim gibi olmayın. Nasıl diyeyim biliyor musun? Rahat olun.
Çok çok ya ne bileyim bilmiyorum ki. Rahat olun yani. Hani ee, ne diyecektim? Bir rahat insan var. Yatar, dinlenir, uzanır, der ki bu hastalığım böyle geçecek hani. Ev nasıl olursa olsun der. Ama ben de yok, duramıyorum. Diyorum ki yani bazılar mesela Rabia'ya da diyorum, Rabia diyorum, bazılar diyorum yata yuvarlana yorulur diyorum. Sıkılır, bunalır diyorum hasta zamanlarında. Ondan sonra ben diyorum hiç diyorum öyle, aha diyorum akşam yemeği yedik de Rabia'nın orada. Aha diyorum akşam ezan okunacak diyorum. Vallahi daha oturup da diyorum telefon elime almadım diyorum. Ay hiç bilmiyorum arkadaşlar ya, işim gücüm bitmiyor ya. Neyse canımız sağ olsun da. Ee, yani öyle can sağlığı, yoksa yani işe bakacak olsan iş bitmiyor ki. E de ki işi muntazam yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Elde maske, yüz, e, yüzde maske, elde eldiven olduğu için e, nasıl diyeyim mesela bir saatteki işin iki üç saate bana öyle geliyor yani. Üç saat abartmayayım da yani bir buçuk saat ne uzuyor işte. Ay ne bileyim bilmiyorum Allah'ım. Allah'ım ne derler ya, elimizdekinin kıymetini bilmeyi nasip etsin. E, yani iyiliğimiz zamanında iyiliğimizin, hani hasta olduktan sonra ay hadi çok demedik mi? Ay dedik ki Allah'ın verdiği havayı bile dedik yani soluyamıyoruz dedik. Artık yani e, evin dışında bile dışarıda bile maske düşün yani. Yani onun bile farkına varamadık. Allah'ın verdiği yani havayı şey yapamadık. Ee, bir tane şey var. Şimdi bilmiyorum burada abes mi olur söylesem. Ama bunun şeyi olmaz. Hani her şeye şükredeceksin. Hamdolsun diyeceksiniz arkadaşlar. Ne bileyim neyse söylemeyeyim. <laughs> Söylenmiyor. Söylenmez yani. E, ne bileyim bilmiyorum vallahi, Allah'ım herkesi iyi etsin. Maddiyat varken kıymetini bilmeyi, hayırlara, hayır yapmayı, ondan sonra güzel yerlere harcamayı, yani israf etmemeyi, maddiyatın varken, e, huzurun varken mutluluğun kıymetini bilmeyi. Bazıları da kadının birine sormuşlar işte demişler şey demişler, boşanmaya gitmiş demişler. Aa demişler ne kadar demişler hani e, mutlu, huzurlu yani gıpta edilecek bir ki aileydi, biz öyle görüyorduk demiş. Kadına sormuşlar demişler niye boşanıyorsun hani şeyin ne, savcı sormuş. E demiş e, hakim bey demiş her dediğime tamam hayatım, olur hayatım, güzel hayatım yani öyle diyor demiş. O da işte kıymetini bilmiyor. O da mutluluğun, huzurun kıymetini bilmiyor. Parayı dedik, mutluluğu, huzuru dedik, bir de sağlık sıhhati. Şimdi sağlığı, sıhhati ben yaşıyorum bak mesela. Bana hoş geliyordu. Hoş geliyor derken insanın başına gelmeyince her şey hoş gelir ya. Hani mesela evlerden uzak haberler duyuyoruz. Aa diyoruz nasıl olmuş, üzülüyoruz, ediyoruz ama o üzüntüyle kalıyoruz, yaşamıyoruz o anı. Allah da yaşatmasın da kimseye, cümlemize içinde de bizlere.
Velhasıl yani sağlığı yaşadık. Allah'ım elimizdekilerin kıymetini bilmeyi nasip etsin. Bugünlük bu kadarlık olsun arkadaşlar. Yani bütün şey bu sıralar videolarda suratım çok asık çıkıyor. Çok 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 özür dilerim. Yani bilerek isteyerek hiçbir şey yok. Her şey orijinal. Şimdi de yani ha ha edip de şey yapmıyorum. Gülmek gülmüyorum yani. Ee, söylerken gülesim geliyor yani. Bakarken sinirleniyorum. Niye ben böyle hani dövecekmiş gibi bakmışım etmişim diyorum. Neyse beni de böyle kabul edin. Bu ablanızı da böyle kabul edin. Bacınızı da böyle kabul edin. Allah'a emanet olun. Sizleri Allah için seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz inşallah.
Korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Allah onu mutasyon geçirip etkisini kaybettirsin. Bizi evlere tıktı, ke- kendisi ülke ülke geziyor. Pek. O her şeyi ağzına sokan o Huvanlılara ayrı öfkeliyim.
Wuhan teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Tamam.
Şunu da atacağım, elimde kaldı.
Teyzem konuş sen. Konuş teyzem.
İnsan gerekirse soğan ekmek yer. Ama o piyasaradan yemez.
Yarasa teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Aman sen konuş.
Ama bu üç ayda kocamı altmış beş yılda görmediğim kadar çok gördüm. Buradan kahveci Nazım'a da selam olsun. Evliliğin bütün yükünü almış götürmüş adam omuzlarında. Vallahi bak, aşıyı bulun artık.